Selam kodcular, bu videomda sizlere nasıl giriş sistemi yapabileceğinizi göstereceğim. Sistemimiz şu şekilde işleyecek. Öncelikle bir kullanıcımız ilk açılacağı formdan o forma kullanıcı adı ve şifre girecek. O şifre doğruysa bizi diğer formumuza aktaracak. İsterseniz bunu yapmaya başlayalım ve bu kodumuz arkadaşlar VB.NET için geçerli olacak. Şimdi isterseniz başlayabiliriz. Öncelikle şöyle yeni bir proje diyeceğim ve VB.NET açmam gerekiyor. Şurada, evet, bakın burada Windows Form uygulaması Visual Basic. Bu kısma da şifre yazalım. Şöyle şifre sistemi oluşturacağız çünkü giriş sistemi oluşturacağız. Şöyle hemen. Şimdi öncelikle ilk yapacağım şey şunu şu şekilde ayarlamak olsun. Hani biraz daha bir giriş formumuz olsun. Buradan özellikler diyelim ve formumuzu ismi form 1 olarak kalsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan çözüm gezginine geldim. Sağ tıkladım. Buradan ekle yeni öğe ve şimdi bu kısmı arkadaşlar girmemiz gereken şey şurada bir tane form var. Bakın buradan form 2.vb bunu ekledim. Buraya da bir şeyler ekleyelim. Örnek buton ekleyelim. Böyle tamam. Şimdi yapacağımız şeye başlayalım. Şöyle bir tane text box eklememiz lazım ki kullanıcı giriş yapsın. Şu şekilde iki tane hatta ekleyeceğiz. Gördüğünüz bu şekilde. Şimdi iki tane de label eklememiz lazım. İki tane şunların başına label ekleyeceğiz. Şu şekilde. Ve bir tane de buton ekleyeceğiz arkadaşlar ki o da giriş yapmasını sağlasın kullanıcının. Bunları yaptıktan sonra biraz daha aşağı alalım şöyle. Şimdi buradan buton 1 özelliklere gelelim. Giriş yazalım. Label 2 şifre olacağı için şifre yazalım. Şu şekilde de. Bu kısma da arkadaşlar kullanıcı adı yazalım. Yazalım şu şekilde. Hop, gördüğünüz gibi şimdi sistemimizi oluşturduk. Buna çift tıklayalım. Arkadaşlar buraya if textbox 1 nokta text eşittir diyeceğiz. Textbox 1'in içindeki text ne olsun? End if ile bitmelidir diyor. Onu da en sonunda ekleyeceğiz zaten. Şimdi textbox 1'imizin ismi admin olsun. Tamam. And textbox 2 nokta text eşittir. Şu şekilde yapacağım. Ve bu kısma da şifre girmemiz lazım. 1 2 3 yapacağım. Ve then diyeceğim. Bu olduktan sonra bizi şuraya atsın. Form 2 atsın istiyorum. Form 2 Nokta show diyelim. Şu şekilde. Tamam. Şimdi bunların hepsini kaydettim. Başlattım. Şifremiz, pardon, kullanıcı adımız admin. Şöyle bir hemen admin yazalım. Admin. Şifremiz de 1 2 3. Giriş diyorum. Form 2 açıldı. Ve şunu yapmamız lazım. Eğer giriş şeyinin kapanmasını istiyorsanız şu şekilde yapacağız. Şuraya geleceğiz. Me nokta hide. Hide yapacağız ki beni kapatsın, form 2'yi göstersin arkadaşlar. Şimdi buradan da Ctrl Shift S yapacağım. Bakın şimdi nasıl olacak. Bu kısımdan admin yazıyorum. Bu kısımda 1 2 3 yazıyorum ve giriş dediğim zaman gördüğünüz gibi form kapandı ve bu form geldi. Butonlu butonlu formumuz var şimdi. Bu tabii ki sizin programınız olarak düşünün. Bu şekilde bir giriş sistemi yapabilirsiniz. Bu en basitlerinden tabii ki. Yoksa gidip de YouTube'da uzun videolar da var. Onlardan da bakabilirsiniz. Ama eğer vaktiniz azsa ve bir giriş sistemi yapmak istiyorsanız kesinlikle önerimdir. Bu şekilde güzel bir giriş sistemi yapabilirsiniz. Tabii siz bunları da ayarlarsınız diye düşünüyorum. Hiçbir videomda söylemedim daha önceden ama kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı kesinlikle unutmayın. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.